E, Fatih Terim'e, Şenol Güneş'e, Mustafa Denizli'ye, onların küçükleri e, olarak e, teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, hangi şartlarda bu başarıları elde etmişler, hangi şartlarda bu azimle, bu inançla e, e, bizleri e, inandırmışlar, ileriye taşımışlar. E, onları o konuda tekrar tebrik ederim. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Ama tabii ki e, e, biz futbolcuyduk. Futbolculukta bir yerden sonra emekli oluyorsunuz. Bu hocalıkta da öyle. E, emekli olduklarını söylemek istemiyorum ama değişim her zaman şarttır. Motivasyon her zaman şarttır. Özellikle o güç, zaman ayırma her zaman şarttır. Özellikle bugünkü futbolumuzda e, genç hocalarımızın fark yarattığına da inanıyorum. Farklı bakış açıları, heyecanları, biraz daha düşünceli olmaları, bazı konularda kendilerinden emin olmadığında istişareye değer vermeleri, bunlar çok çok kıymetli. Ve en önemlisi bilgi topluyorlar artık. Telefonlar durmuyor, oraya ulaşabilir miyiz, buraya ulaşabilir miyiz, orada tanıdık var mı? Yani harbiden kendilerini geliştirmek istiyorlar. Bu da Türk futboluna yarın bir gün yansıyacak, ben buna inanıyorum. Bu teknik direktörlüğün kaderinde bu vardır. Çok başarılı olursunuz. Özellikle Fatih Hoca galiba doksan altıdan beri teknik direktör e, Galatasaray'da yapıyor. Çok büyük başarılara baktığınızda e, her ikinci sene şampiyon olmuş galiba veya daha farklı. E, UEFA Kupası'nı kazanan bir hocamızdan bahsediyoruz. E, oyunculara e, dışarıya kapılara açan hocalardan birinden bahsediyoruz. E, bize bu e, güveni veren, inancı e, inandıran, e, öncülük yapan hocamızdan bahsediyoruz. Ama e, baktığınızda e, futbol artık her gün performans göstermeniz lazım. Her gün sonuç sağlamanız lazım. Bunu e, yapmadığınız sürece sorgulanıyorsunuz veya görevinizden ayrılmanız gerekir. Farklı bir anlamı var mı? Şu an onu bilmiyorum ama ben iki bin, iki bin beşte İsviçre playofflarını oynadığımızda iki bin altı Dünya Şampiyonası Almanya'daydı. Öyle bir hayalim vardı. Orada inanılmaz üzülmüştüm, yıpranmıştım. E, toparlanmam da biraz zaman almıştı. E, tabii ki bizim takımımız iki bin yirmi dörtte orada olması gerektiğine ilk önce inanıyorum. Bizimle beraber olursa çok güzel olur. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi üçte e, görevimiz sona eriyor. Ondan sonra ne olur ne olmaz onu bugün tabii ki bilmiyoruz. Ama bizim takımımız kesinlikle iki bin yirmi dörtte o turnuvaya e, oradaki insanımız için bile olsa orada bulunması şarttır diye diyorum.